Aracı ayette diyor ki ya eyyühellezine amenuttakullâhe ve btegû ileyhil vesile.
Siz cevap verin.
Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve Allah'a vesile arayın yaklaşmak için. Bu da bir vesiledir.
Ha, vesile arayında kasıt nedir orada? Vesile nedir orada? Kasıt nedir?
Burada şimdi burada istigrak vardır.
Allah burada neyi kastediyor?
İstigrak. Tamam. El vesile dediğin zaman hangi tefsiri açarsan aç marife gelen bir kelime istigrak, şamilli. Yani her türlü vesileyi kapsar. Her türlü.
Yani namaz bir vesiledir, zikir bir vesiledir.
Sen bana aksine bir tane delil getirebilir misin?
Bir dakika, bir dakika. Namaz bir vesiledir, doğru mu?
Her şey girer. Bak
Arkadaşım sen diyorsun ki her şeyi vesile edebiliriz. Ben sana soruyorum, eşeği de vesile edebilir misin?
cevap veriyorum. Eşeği de vesile edersin. Mesela haca gideceksin. Eşeği vesile edersin. Üstüne binersin. Bak Allah'a haca gitmek için yakınlaştın. Eşeği de vesile ederim.
Ya Rabbi.
Seni de vesile ederim. Sıkıntı yok.
Peki tevessül bir ibadet midir?
Ekrana koyarım, onu konuşacağız.
Yok yok, hayır hayır. Şimdi size soru soruyorum. Tevessül bir ibadet midir?
Allah'a dua ettiğin için dua manasında ibadet olur. Yoksa tevessülün bizzat kendisi farzdır, vaciptir demiyoruz. Dua ibadettir.
Peki dua ibadettir, doğru mu?
Şöyle, dua ibadettir denildiği zaman Allahu Teala'ya yapılan dua ibadettir. Yoksa biz zaten başkasına, Allah'tan başkasına dua etmiyoruz.
Heh.
Bu demek değildir ki tevessül biz başkasına, haşa ve kella, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem az önce örnekler verdim. Hazreti Adem'den örnekler verdim. Onlar haşa tevessül yaptıkları zaman Allahu Teala'dan başkasına dua etmiş sayılmadılar.
Şimdi Allah'ın şu ayetine iman ediyor musun? İstediğiniz zaman sadece benden isteyin diye ayeti kabul ediyor musun?
Tamam. Şimdi evet. Ayette diyor ki İzâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb ucibu dâvete dâi izâ de'âni.
Peki
Ayetin Türkçesinde söyleyeyim, herkes anlasın. Size benden sordukları zaman deyin ki Allah size yakındır. Benden istedikleri zaman onlara icabet ederim. Allah'ım, örnek veriyorum. Allah'ım benim elime şu an 1000 TL para ver. Bak ayette diyor ki istedikleri zaman onlara icabet ederim. Şu an istedim ben. Allah'ım bana 1000 TL para ver. Ayette diyor ki istedikleri zaman icabet ederim. Şu an istedim, elime 1000 TL para gelmedi. Ayetle nasıl olacak şimdi?
veliden iste bakalım. Veliden iste, o sana göndersin.
Kimden isteyeyim?
Kadı yerinden iste bakalım, sana göndersin.
Biz veliden istemiyoruz. Biz şöyle tevessül, bak işte anlamadığınız Mikail Bey, anlamadığınız ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü biz Allah'tan başkasından istemiyoruz. Nasıl örnek vereyim ben sana? Şöyle. Mesela diyelim ki senin annen vardır, baban vardır, çocukların vardır, eşin vardır, tamam mı? Sen eşinden gittin istedin. Diyelim ki hanım dedim bana bir bardak su ver. Şimdi sen halbuki madde planında eşinden istiyorsun. Allahu Teala diyor ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn delilini getiriyorsun sen. Yalnız benden isteyin.
Arkadaşım bak sana yine söylüyorum.
Kesme, kesme, bitireyim, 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 bitireyim.
Dua ibadettir diyorsun. Bak arkadaşım dua ya.
Konu değişmesin. Mikail Bey, bitireyim, devam ediyorsunuz.
Şimdi tevessül dua mıdır değil midir? Bak tevessül dua mıdır değil midir?
Tevessül Allah'a yapılan duadır. Kula yapılan dua değildir.
Heh, peki dua ibadettir. Bak tevessül diyorsun Allah'a.
Bitireyim bak soruma, hiçbir soruma cevap almadım.
Allahu Ekber.
Sen hala soru üstüne soru soruyorsun ama hiçbir soruma cevap veremiyorsun.
Arkadaşım bana kelam yapma ya. Kelam yapmana gerek yok. Ben sana diyorum ki dua ibadettir.
Şimdi kelam, kellemallahu Musa teklimi Allahu Teala Hazreti Musa ile kelam yapmıştır. Kelamın haram olduğunu bana kanıtlar mısın?
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şimdi kelam yapma dedim.
Teker gidelim hocam, ona demek istemiyorum.
Ya meşguf.
Bak şöyle
Bak meşguf.
Biraz sabredin.
kelam yapmak, kelam yapma dedim. Bir dakika.
Meşguf. Ben Türkçe konuşuyorum bak. Türkçe, Türkçe.
Evet,
Bak ben de
Diyorum ki
kelam yapma dedi de doğru ama kelam haramdır demedi.
seninle hem Arapça konuşuyorum.
Yani şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
Hı, kelam yapma dedin ya.
Şu an beni sabote ediyorsunuz gibi bir manayla söylüyor meşgul hocam.
Kelam neden kelam yapmayayım? Şu an he, şöyle abi şundan dolayı bazıları var.
şimdi dua ibadet midir değil midir?
Abi bırakmıyor ki ben konuşayım.
Allahu Ekber ya.
Hep o konuşuyor ya. Bir dur.
Ya tevessül
Daha şöyle yapalım.
Şimdi
Şimdi
duadır diyorsun. Bak tevessül duadır diyorsun. Dua da ibadettir diyorsun.
yahu tevessül Allah'a yapılan bir duadır.
Bırakmıyorsun ben sorunu getireyim. Dua sadece Allah'a yapılmaz mı?
Tevessül sen bak ben senin sorunu anlıyorum. Sen tevessül sanki zata yapılan dua gibi çıkartacaksın. Böyle bir şey yok ortada. Sana örnek veriyorum, açıklıyorum.
Nedir o zaman tevessül nedir?
daha bir çıkarsın ama ona göre meşguf hocam.
Tam tevessül aracı kılmak aracı ayette diyor ki ya eyyühellezine amenuttekullâhe ve btegû ileyhil vesile.
Bir çıkarsın ortaya, siz cevap verin.
Ey iman edenler Allah'tan korkun ve Allah'a vesile arayın yaklaşmak için. Bu da bir vesiledir.
Ha, vesile arayında kasıt nedir orada? Vesile nedir orada? Kasıt nedir?
Burada şimdi burada istigrak vardır.
Allah burada neyi kastediyor?
İstigrak. Tamam. El vesile dediğin zaman hangi tefsiri açarsan aç marife gelen bir kelime istigrak, şamilli. Yani her türlü vesileyi kapsar. Her türlü.
Yani namaz bir vesiledir, zikir bir vesiledir.
Sen bana aksine bir tane delil getirebilir misin?
Bir dakika, bir dakika. Namaz bir vesiledir, doğru mu?
Her şey girer. Bak her şey girer. Salih bir kul da girer.
Ama bak, ama şunu girdiremezsin, bak şunu girdiremezsin. Yani ben
Hayır bak bana marifenin ne olduğunu bana açıklar mısın?
arkadaşlar yani bilinen, marife bilinen,
Soruma cevap bak arkadaşlarım arkadaşlar diyerek sabahtandır 10 tane soru sordum bir tane cevap alamadım.
Yok ama şimdi
marife bilinen,
Marife nedir?
şöyle Meşguf hocam bir müsaade edin bir cevabını versin. Çünkü cevap sırası onda ya. Cevabını tamamlasın sonunda siz müdahale edin.
Tamam abi yok şundan dolayı söylüyorum sorum şu.
Ama arada
Bak tamam Nekirvan abi dedi ki sen abi dedin ki cevap verecek. Tamam soruyu sorayım ki soru anlaşılsın sonra cevap versin. Marife nedir ne işe yarar buyur.
marife bilinen, arif bilen kişi, marife bilinen.
Bilinen mi? Ne işe yarıyor marife? Bir cümleye marife geliyorsa neyi kapsar neyi kapsamaz bana anlat mesela.
Allahu Ekber.
Mesela es-sale dediğimiz zaman bilinen ne?
Arkadaşım, ah ah, şimdi sen bak bak, bak bak, meşguf, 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 bak.
Abi soruma cevap verin. Marife bilinen dedin. Bak marife bilinen dedin. Es-sale dediğimiz zaman bilinen nedir? Soruma cevap ver. Bak kaçma.
Daha bak bak bir konuyu bak iyi dinle, iyi dinle.
Abicim sorumdan kaçma.
Arkadaşım şimdi ben sana tekrar soruyorum. Sen benim sorumu önce bir hallet.
Nekirvan abi es-sale dediğimiz zaman bilinen nedir?
Vesile Allahu Ekber.
Burada marifeyle gelmiştir. Bilinen nedir benden? Ben cevap istiyorum.
Arkadaşım benim bak şimdi vesile dua şey
Abi kaçma. Bak arkadaşım arkadaşım değil. Es-sale dediğimiz zaman bilinen nedir?
tevessül dua mıdır değil midir? Meşguf. Meşguf bak normalde zaten bak bak ben
Es-sale dediğimiz zaman bilinen nedir?
Meşguf bana Allah rızası için, bak Allah rızası için böyle parantez açma ve kaçmaya da gerek, başka konuya atlamaya da gerek yok. Sen diyorsun ki bana, iyi dinle, iyi dinle.
Yok şu an marifedeyiz. El vesile kelimesinde marife var ya.
Ya Allahu Ekber ya.
Bak el vesile kelimesinde marife var.
Ya bir sözümü bitireyim.
Es salede de marife var. Sen marifeye bilinen dedin ya.
Sözümü bitireyim. Kardeşim tevessül.
Bak
Önce bir bunu bir halledelim.
Hocalarım, hocalarım bakın chatte
Tevessül.
soruma cevap alayım, devam ediyoruz zaten.
80 kişi var. Çok özür dilerim.
Hayır hayır hayır. Ben senin soruna cevap vermeyeceğim. Benim soruma cevap vermediğin sürece
Hocalarım chatte 80 kişi var.
Nekirvan abi diyor ki
Üst üste konuşuyorsunuz, anlamıyorlar.
benim sorumu, arkadaş benim sorumu cevapla.
Nekirvan abi diyor ki soruna cevap vermeyeceğim diyor. Nekirvan abi diyor ki soruna cevap vermeyeceğim diyor.
Tevessül dua mıdır değil midir? Tevessül dua mıdır değil
Tamam.
Tevessül Allah'a yapılan bir duadır.
midir?
İkincisi bak 100 kere aynı cevabı verdim.
Delil, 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 bana delil getir. Bana delil getir.
Bak Nekirvan abi beni dinler misin? Hakem olarak hakem olarak
Meşgul delil getir bana. Tevessül Allah'a yapılan duadır diye bana ayet getir ya da hadis getir.
Şöyle bir şey yapalım mı hocam? Bir Mikail hocam, Meşguf hocam bir saniye bir müsaade edin.
dua ibadetun hadis var.
İkişer dakika şey yapalım da yani laf arasında şöyle soru sormayın da.
Delil getiriyorum.
Çünkü Mikail hocam mesela siz tam laf arasında bu böyle mi diye teyit almaya çalışırken o teyidi verirken arada bilgi de katıyor. Bu defa sizin sözünüz ona geçiyor. Şöyle bir ikişer dakika kadar bir vakit ayarlayalım.
Evet.
Yani vakit birinde olsun mesela ama vakit orada
Abi dua'u ibadetun. Dua ibadettir. Tevessül de bir duadır. Dua olan her şey ibadettir. Bu bir.
Peki ibadet kime yapılır?
İkincisi az önce dedi ki abi bir kesme ya, bir kesme, bir dur. Nekirvan abi dedi sırayla konuşun. Ben sana cevap verdim.
tam vakit vereceğim ama ses kesilmeden. Şimdi hocam size 2 dakika vakit verdim.
Tamam, sesini kesme.
Siz devam edin. Buyurun.
Şimdi sabahtandır her soruna cevap veriyorum kaçmadan. Sen de az önce dedin ki marife bilinendir. Ben de sana soruyorum. Es-sale dediğin zaman bilinen nedir? Buyur. Çünkü el vesile o Maide 35'teyken el vesile marifeyle gelmiştir. Mutlaklık taşır. Her türlü vesileyi içine kapsar dedim. Sen dedin ki marife bir kelimede varsa bilinen demektir.
Peki o zaman eşeği de vesile yapabilir miyiz?
Ben de soruyorum.
Her türlü vesileyi kabul ediyorsa eşeği de vesile edebilir miyiz?
Bak abi konuyu değiştiriyor ama ya. Soruma cevap ver sonra devam edeceğiz.
Ya sen her türlü şeyi, ya bak ya kendi söylediğinle çelişiyorsun.
Es-sale dediğimiz zaman bilinen nedir?
Sen diyorsun ki arkadaşım sen diyorsun ki her şeyi vesile edebiliriz. Ben sana soruyorum, eşeği de vesile edebilir misin?
Yok hocam şimdi onu sormuyor.
Ha? Köpeği vesile edebilir misin?
Ya
Marifeyi soruyor. Anladığım
Domuzu vesile edebilir
Allahümme salli ala
kadarıyla
misin?
seyyidina Muhammed ya.
marifeyi soruyor.
Eşeği de vesile edersin.
Arkadaşım Yahudi'yi vesile edebilir misin?
Cevap veriyorum. Cevap veriyorum. Eşeği de vesile edersin. Mesela haca gideceksin. Eşeği vesile edersin. Üstüne binersin. Bak Allah'a haca gitmek için yakınlaştın. Eşeği de vesile ederim.
<laughs> Ya Rabbi.
Seni de vesile ederim. Sıkıntı yok. Sen salih kul ol, seni de vesile ederiz.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bu bir.
Ya
İkincisi Nekirvan abi bak hala soruma cevap alamadım. Aa, dedi ki marife bilinen demek.
ben senin kardeşim bak iyi dinle.
Ben de diyorum ki es-saleh dediğimiz zaman bilinen nedir? Buyur.
Bilinen duadır, nedir?
Bilinen dua mı? Ekimus salate dediğimiz zaman Allah'a dua edin mi diyor, namaz kılın mı diyor.
Ya Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sen es-salayı tek başına söylüyorsun. Bir ayetin içinde bana söylemiyorsun bak.
Sen soruma cevap ver. Hayır. Bilinen dedin ya, namazdan çıktı o zaman.
Namaz değil o zaman es-sale. Şimdi marife ile gelen her es-sale kelimesi duadır arkadaşlar, namaz değildir o zaman.
Delilin nedir?
E sen dedin. Sen delilin senin, sen söyleyen sensin.
Allahu Ekber ya arkadaş ben ya Rabbi sabır.
Benden niye delil istiyorsun?
Ben ne zaman onu demişim onu bana söyle yani.
Ya sen daha yeni demedin mi es-sale duadır?
Ya bak bak.
Şimdi ikincisi, abi bir dakika devam ediyorum.
Arkadaşım yine soruyorum sana. Şimdi
Dua'u ibadetun. Dua ibadettir. Tamam. Ben de sordum buna.
bitti.
Abi kesme abi ya, bir kesme. Sen dedin ki es-sale duadır. Tamam mı? Ben de sana diyorum ki hadis-i şerifte buyuruyor ki dua'u ibadetun. Dua ibadet etmektir. Tamam. Herkes bunu biliyor zaten. Şimdi Allahu Teala ibadet eder mi arkadaşlar kula? Allahu Teala kula ibadet eder mi etmez mi? Soruyu ayetle delillendiriyorum. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri Nebiye dua ederler senin şeyince. Şimdi Allah ibadet mi etti? Çünkü hadiste diyor ki dua ibadetun, dua ibadettir. Buyur cevap ver.
Subhanallah. Nereden nereye vuruyor? Gerçekten yani cambazlıkta bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika ya.
Kaçmaya gerek yok. Cambazlık, mambazlık geçin bunu.
Bir meşhur.
Buyur soruma cevap ver buyur.
Bak bak iyi dinle. İyi dinle.
Nekirvan abi bak konuyu değiştirmesine izin verme abi ya.
Ya dinle arkadaşım.
Bir saniye.
Dinle, niye kesiyorsun?
Tamam Mikail hocam buyurun cevaplayın.
Niye kesiyorsun ya? Şimdi arkadaşlar normalde biz açık açık ayeti söylüyoruz. Diyoruz ki bak Allah diyor ki isteyeceğiniz zaman benden isteyin. Başkasından istemeyin. O istediklerini size cevap veremez. Biz bunu sen bu ayeti kabul ediyorsun.
Peki Hazreti İsa dedi ki men ensari ilallah kâlel havariyyune nahnu ensarullah.
Allah Allah. Ya kimdir bana yardım edecek diyor.
Hazreti İsa neden Allah'tan istemedi?
Kimdir bana yardım edecek diyor.
He? Allah'tan niye yardım istemedi? Hani yardım yalnız Allah'tan isteniyordu?
Ya Rabbi sabır. Ya Allahu Ekber yemin ediyorum bu çocuk bak bak.
Allahu zaten ekber. Sen soruma cevap ver. Yalnız Allah'tan istenecekse koskoca peygamber neden dedi ki men ensari ilallah, kim bana yardım edecek?
Bir <laughs>
İnsanlardan istedi. Sonra Hazreti Yusuf bu gömleğimi götürün dedi.
vallahi
Niye insanlardan istedi götürmelerini? Niye gömlekten tevessülde bulundular?
bak bari benim yerime de konuş. Benim yerime de konuş. Bırakma ben konuşmuyorum zaten.
İkincisi, hala soruma cevap veremedin.
Sen benim yerime konuş yani.
Hala sorumdan kaçıyorsun. Dua ibadet.
Bak ya
Hadiste diyor ki dua ibadettir. Sen dedin ki es-sale duadır. Allahu Teala ayette diyor ki Allah melekleri ne yaparlar? Nebiye salat ederler. Allah ibadet mi ediyor? Buyur cevap ver.
vallahi ben senin karşında susuyorum.
Yani hocam Meşguf hocam o şu manada söylemedi. Hani bu salat dediğin zaman biz de kelime
Abi Nekirvan abi lütfen
Arkadaşlar
anlamıyla
sen cevap
yemin
birkaç manası var ya.
vermiyorsun.
ediyorum, Allah'a yemin ediyorum ki, Allah'a yemin ediyorum ki meşhuf, bak iyi dinle, meşhuf iyi dinle, iyi dinle.
Nekirvan abi bak bak kaç manası olmaz. Es-saleye geldiğin zaman tek mana dedi. Arkadaş dedi ki bilinen manaya gelir.
Allah'a yemin ederim ki, bak Allah'a yemin ederim ki Edip Yüksel'den, 19'culardan daha kıvraksın. Daha kıvraksın.
Terbiyesizlik yapma. Soruya cevap veremiyorsun diye
Hocam öyle konuşmayalım da Mikail
Terbiyesiz sensin.
terbiyesizlik yapma.
hocam öyle
Tamam mı?
Terbiyesizlik yapma.
konuşmayalım da şöyle yapalım.
Şerefsiz herif. Ya bir kere bak
Yani
Terbiyesizlik yapma.
bak.
Bak terbiyesizlik yapıyorsun.
ya hocam bir saniye lütfen böyle konuşmayın. Bakın şimdi şöyle bir şey yapalım.
Terbiyesiz.
Yani hakikaten bizim derdimiz insanlar aşağıda bir şeyler algılasın, şey yapsın.
Sen bırak yani kendi kendine soruyor, kendi kendine cevap veriyor. Kendi kendine anlamlar yüklüyor ayetlere.
Şimdi soru soruyorum. Niye zoruna gidiyor?
Sen dedin dua ibadettir. Allah dua eder diyorsun sen.
Tamam da hocam yani bu soruyla Meşguf hocam bu soruyla nereye varmak istiyorsunuz?
Ben sana
Varmak istediğiniz menzili açıklayın o zaman.
abi şuraya varmak istiyorum. Bu adam cahildir. Marifenin ne olduğunu bilmiyor demek istiyorum. Biliyorsa açıklasın sorumu.
Peki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Bilmiyorsa da bilmiyorum desin. Abi bilmiyorsa da bilmiyorum desin.
Oğlum bırakmıyorsun konuşayım ki, bırakmıyorsun.
Oy meselesine geçelim.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ne demek? Açıkla bana.
Tam ben sana bunu açıklayacağım. Ama bu sonraki soru.
Açıkla.
Açıklayacağım ben sana. Ama ilk soruyu soran benim ya. İlk cevap hakkı da senin. Ben sana cevaptan kaçmıyorum. Ben cevaplayacağım.
Bırakmıyorsun zaten ben konuşayım hemen.
Önce sen.
Ben daha iki kelime konuşmadan araya giriyorsun şeytanlar gibi.
Bak hala terbiyesizlik yapıyor. Ben senin gibi araya girmem.
Vallahi de şeytansın, billahi de şeytansın.
Terbiyesizlik yapma. Bak beni kendine benzetme. Ben sana benzemiyorum.
Hocam lütfen bu şekilde yaparsanız bu
Hayır hayır.
Hocalarım bakın ben devreye
Böyle
böyle yürümez.
girmek
şey mi olur ya?
Yani
istemiyorum ama
Yani.
Papatya abla.
hocalarım rica ediyorum bir beni
Yok yok
Abla bak arkadaş
dinleyin.
iğneleyici laf kullanmıyorum da.
cevap veremiyor. Bak abi özet geçiyorum.
şeytanlıkta bunun üstüne
Meskuf
Özet geçiyorum.
yok.
hocam, Meskuf hocam bir izin verir misiniz?
Arkadaş cevap veremiyor diye hakaret ediyor, kaçmak istiyor. Diyor beni
Tamam bir izin verirseniz
Ben
atsınlar aşağıya.
engelleyeyim olayı.
kaçmıyorum. Sana diyorum ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetini ezber açıkla bana.
Mikail hocam sizden bir şey rica edebilir miyim?
Ben ezberlemişim. Soruma cevap ver.
Tamam Meşkuf hocam bana bir izin verin. Mikail hocam lütfen üslubunuza dikkat edin. Sizden rica ediyorum.
Ben her soruna cevap vereceğim senin ama önce ben sorduğum için sen cevap ver şimdi.
Valla yani İmam Şafii'nin söylemiyle gerçekten yani seninle tartışma kesinlikle ve kesinlikle mümkün değil. Mümkün değil çünkü öyle bir kıvrak, bak bak öyle bir kıvrak dilin var ki, iyi dinle, iyi dinle.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok iyi biliyorum onu. Evet. Bak hakaret ediyor Papatya abla bak. Bak hakaret ediyor.
Ben sana soru soruyorum. Benim soruma cevap vermeden başka soruya geçiyorsun. Sonra da yok işte benim soruma cevap vermedi, yok bilmem ne.
Ya arkadaşım sen dedin dua ibadet mi, ben sana açıkladım. Sen cevap ver. Dua ibadetse es-sale marife ile kelime gelince dua oluyorsa Allah Nebiye dua mı ediyor?
Arkadaşım bana bak bak bana.
Allah ibadet mi ediyor?
Mikail hocam bir izin verirseniz hoca sorusunu tamamlasın. Kurban olayım devreye girmeyin. Soruyu tamamlasın.
Şimdi ben soru soruyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hepimiz bir dakika, bir dakika. Ben soru soruyorum.
Tabii siz de sorun estağfurullah. Sonra da siz sorun o cevaplasın.
Arkadaşım demokrasiyi şeriata götürdüğünde Allah demokrasiyi kabul eder mi?
Tamam bak bu konuya gireceğiz. Papatya abla bu konuya gireceğiz. Söz gireceğiz. Ama önce cevap
Yok girelim,
Tamam söz gireceğiz
ver ya da
girelim.
bu konuya dedi.
bilmiyorum.
Tamam.
Girelim, girelim. Bu konuya girelim. Direkt
Önce hocanın
Tamam gireceğiz.
girelim.
sorusunu tekrar bir alalım.
Tamam direkt girelim.
Mikail hocam siz sesinizi
Bilmiyorum de Mikail bilmiyorum de hemen o konuya gireceğiz.
Benim seninle zaten kaybedecek fazla zamanım yok.
Bak bilmiyorum de bilmiyorum de o konuya giriyoruz. Hemen.
Tamam bilmiyorum. Bilmiyorum. Devam et.
Tamam teşekkür ediyorum. Açık açık kabul ettiğin için teşekkür ediyorum. Demokrasi konusuna şimdi geçebiliriz.
Evet ben bilmiyorum. Doğrudur aynen.
Ben tamam.
Şimdi söyle bakalım.
Öğrenmiş olursun.
Demokrasiyi Allah'a